Günaydın herkese, yeni videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Bu sabah böyle bir vlog başlatmak istedim. Şu an sabah saat dokuz falan. Asil'i okula yolladım. Ee, Aslı da uyuyordu. O uyuyorken de güzel bir keyif kahvesi içtim. Ama e, Aslı kuşum kahvemin sonuna doğru uyandı. <laughs> Gel buraya. Ee, o uyanınca tabii ki onunla oyun saatleri başladı. Ne? Ne bu? Yumurta mı? Aç bakalım onu. Aç. Hadi aç yumurtayı. <laughs> Aferin. Aferin sana. Aferin. Ee, Aslı kuşumla böyle oyun saatlerimiz başladı. Bugünü nasıl ilerletiriz bilmiyorum. Ee, çok planlı bir gün değil. Spontane başlattım vlogu. Çok bir şey düşünmeden. Ee, evde olabiliriz. Dışarıda olabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Günü akışına bıraktım. Böyle vlogda sizlerleyiz. Oh. Şimdi Aslı kuş için e, kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle uydurmasyon bir evde olan şeylerle <coughs> bir kaşık dökmesi gibi bir şey yapacağım. Yumurta koydum. Domatesin içine aldım. Böyle dışını doğradım minik minik. Bir tane ceviz var burada. Peynir, un. Ee, biraz da süt ekleyeceğim. Karıştıracağım. Kıvamını kafama göre ayarlayacağım. Ee, belki biraz da tuz eklerim. Ee, bir de zeytinyağı ekleyeceğim. Daha önce hiç böyle bir tarif yapmamıştım. Şu an tamamen uyduruyorum. Ee, ne çıkacak sonuca ben de merak ediyorum. İnşallah Aslı'nın yiyeceği, seveceği bir şey çıkarsa <laughs> sürekli yaparım. Şimdi biraz içine zeytinyağı ekleyeyim. Ee, biraz da süt ekleyeyim. Ondan sonra bakalım sonuç ne çıkacak. Şimdi şöyle kahvaltılarımızı hazırladım. Aslı kuşa beş tane çıktı. Şu üç tanesini ayırdım. iki tanesi ona yeter diye düşünüyorum. Yanına şöyle salatalık, salatalık domates koydum. Ne oldu? Aslı dayanamadı, onun kahvaltısını <laughs> verdim şimdi. Kendime de şöyle bir kahvaltı hazırladım. Ee, biliyorsunuz bu yaz muhtemelen kız kardeşimin düğünü olacak. O yüzden yavaştan yavaştan böyle çok kendimi üzmeden e, kilomu vermeye başlamaya çalışıyorum. O yüzden e, bugün böyle hafif bir menü hazırladım kendime. Bakın ben bugün ne unutmuşum. Bugün ben doğum günümü unutmuştum <laughs> Fatma Nur. Bugün benim doğum günüm.
Ne yapıyorsun ablacığım?
Nevri ablayı mı aradın?
Al dışarıda
Bugün benim doğum günüm. Ben bunu unutmuşum.
aşağıya inmeyecek.
otuz yedi yaşına mı otuz sekiz yaşına mı ne giriyorum? Ee, Fatma Nur geldi. Bana böyle pasta getirmiş sağ olsun. Şimdi ben de kahveleri yaptım. Pastamızı keseceğim.
<laughs> Olsun abla, şimdi geldim.
Ee, afiyetle pastamızı yiyeceğim. Şunu şöyle kenara koyalım.
İyiyim iyiyim. Çok şükür abla.
Şunu da çıkaralım.
Vallahi ben iyiyim ya. Böbrek gidiyor devre.
Şöyle. Pastamızı keselim. Değil mi Suat?
Evet.
Şu çiçeği de şuradan alalım.
Bu kanala takılmış abla, kanala
Niye alıyorsun?
Aşkım böyle keseceğim ya, bana engel olmasın diye.
takılmış. Küçük normalde. üç üç milim benimki.
He.
Şöyle.
Kum gibi bir şey. Taş değil.
Tamam.
İşte seninki öyle
Tamamdır.
Bir de böyle.
değil.
Aslı da nasıl uslu uslu oturuyor, gördün mü?
Doktor hala oraya gitti takılmış enfeksiyon. Ben bir de düştüm diye halama gittim. Halam da enfeksiyonu coşturmuş.
Tamamdır.
Dört gün cerrahpaşa zaten.
Ay şöyle tek elle de zor oldu da neyse. Şunu tabaklara koyayım, sonra yine açarım.
elliden yüksek olsaydı işte yoğun bakıma alacaklardı direkt.
Şimdi pazar günü e, yeğenimin doğum günü var. yirmi bir Eylül'de. Bizim doğum günlerimiz böyle sıra sıra. on yedi Eylül ben, yirmi bir Eylül yeğenim, yirmi beş Eylül'de Aslı. Fatma Nur onun için böyle süsleme malzemeleri almış. Konseptimiz S olacak. Şöyle. As- Aslı'dan şunları kaldıralım Fatma Nur. Şimdi bu ne? Bunu mavi mi aldın? He, masa şeyi. Masanın önüne asarız. Ondan sonra bu neymiş? Mavi şöyle mum.
Üfler misin?
Ee, yedi yaşına girdiği için yedi yazısı. Şöyle üç renk. üç renk balon. Ha, bu da şey, mısır için. Mısır patlatacağız. Bu ne Fatma Nur? Şey mi? Ha, he, balon. Helyum. Bu da helyumlu balon. Bu da masa örtüsü mü?
Anne. Anne üfler misin?
Bu da masa örtüsü. Balon kaç tane dedin? altmış tane. İyi, ne kadar tutmuş?
Bana ver.
Benim de Aslı'ya balon almam lazım. sekiz yüz altmış lira tutmuş hepsi. Oh, iyi para valla. Şöyle bunlarla pazar günü e, konsept yapacağız. Doğum gününü dükkanda kutlayacağız. Benim de şeyim vardı böyle, şu arkaya kurulan çemberlerden vardı benim.
Çok niye üfleyemiyorsun?
E, onu süsleyeceğiz. Bakalım pazar günü de zaten size çekerim. Şimdi biz buna bir nasıl ne yapacağız ona bir karar verelim. Bir de o gün Fatma Nur şeye karar vermemiz lazım. Ne yapacağız ikramlık.
Başka?
Bunların hepsine <laughs> karar verelim. Günaydın. Ertesi günden herkese merhabalar. Dünkü vlogu bugün de devam ettiriyorum. Dün çok fazla bir şey çekemedim. Böyle bir çektiklerime baktım. Ee, şimdi artık ertesi gündeyiz. Şöyle bir kendime e, şeyden fileden ananaslı bir ananaslı yeşil çay almıştım. Kokusu çok güzel geliyor. Bunu deneyeceğim. Ee, biliyorsunuz, söyledim mi bunu ya? Ya düğün var işte yazın <laughs> kardeşimin. Yani daha tarihi belli değil ama büyük ihtimalle yazın olur gibi düşünüyoruz. Ya da yazın sonuna doğru bakalım, daha belli değil ama e, ben zor kilo veriyorum. O yüzden de böyle yavaştan yavaştan ufak ufak kendimi sıkmadan böyle bir diyet, sağlıklı beslenme sürecine gireyim, biraz zayıflayayım istedim. Çünkü doğum kilolarımın e, bir kısmı hala duruyor. Büyük bir kısmını verdim ama bir doksan altı kilo falandım doğum yaptığımda. Şimdi e, en son tartıldığımda altmış sekiz falandım yanlış hatırlamıyorsam. Yani epey bir kilo verdim. E, bundan sonrası artık daha zor diye. O baştakiler kolay veriliyor. Neyse, dün bu arada doğum günümdü. Kardeşlerim böyle e, pasta falan alıp geldiler.
Onları böyle ben tabii çekemedim ama onlar şimdi benim video çektiğimi, Instagram'a falan çektiğimi bildiği için onlar <laughs> çekerek geldiler. Ee, onları buraya koyarım. Siz onları izlersiniz. Ee, ben de bu süreçte e, kahvemi iç, e, pardon, yeşil çayımı içerim. Yeşil çayımı içtikten sonra da bugün e, şey yapacağız sanırım. Asil'in kitaplığı çok karıştı. Çok fazla kitap oldu. Okudukları, okumadıkları. Onları böyle bir ayıklamam lazım. Bugün böyle eğer Aslı hala uyuyor olursa o işlere girişeceğim. Şimdi ben e, çayımı içmeye devam edeyim. Siz de o dünkü görüntüleri izleyin. Evet, şimdi bugün artık geldik şu benim için çok büyük bir mesele haline gelen Asil'in kitaplığını düzeltme işine. Şu masanın üstündekiler benim kitaplığımdaymış. Onları oradan getirdim. Şöyle Asil'in kitaplığı epey bir karışık. Şimdi burada Asil'in okudukları var, e, okumadıkları var. Onları önce bir ayıracağım. Böyle bir kitaplığını bir düzenleyeceğim. İlk önce şu bütün raftakileri masaya indireyim. Ondan sonra hep beraber ayıklama işlemine geçelim. Asil'in kitaplığını şöyle düzenledim ve içime büyük bir ferahlık geldi gerçekten. Burası çok gözüme <laughs> batıyordu. Ee, şöyle bunlar henüz okumadıkları, okuyacağı kitaplar. Şu şu an okuduğu kitap. Bu da benim şu an okuduğum kitap. Biz her gün otuz dakika e, beraber kitap okuma yapıyoruz Asil'le. E, o bu Şermin Yaşar'ın Telefon Melefon Yok'unda şu an. Ben de Ee, Hakkari'de bir mevsim okuyorum. Epeydir elimde sürünüyor ama bunu bir an önce bitirmem lazım. Şurada da şöyle kalemlerini falan koydum. Bunu bir arkadaşı almıştı Asil'e. Böyle parça parçaydı. Asil tamamladı bunu. Ee, bu da şey teyzesinin geçen seneki doğum günü hediyesiydi. Yine bunu da Asil tamamladı. Şurada da okula götürdüğü kitapları koydum. Şimdi şunlar hariç bunlar şey e, zeka oyunları kitabı, böyle beraber bunları bazen yapıyoruz. Şu da test kitapları. Şu an bu üçüncü sınıfı bitirmek üzere. E, dörde henüz başlamadı. E, üç bittikten sonra dörde başlayacağız. Bunlar okulda kullandığı kitaplar. Bunlar da defterleri. Defter kitapları bizim okulda kalıyor. E, şeye yollamıyor öğretmen, eve yollamıyor. Defterlerini götürüp getiriyorlar. Bugün birçoğunu götürmüş. İşte tableti, telefonu, akıllı saati, kumbaraları falan onları da buraya koydum. Şuraya da böyle makas çok fazla vardı. Makasları falan, işte yedek piritleri falan koydum. Kitap ayraçlarını koydum şöyle. Ee, burada da <laughs> tabloları var. Bunlar duvara asılacak. Bunu Asil kendisi yapmıştı. Bunu da birin, bir yaşında e, yengesi hediye etmişti. Ee, bu duvarda asılıydı aslında ama çivisi düşmüş. Bunu tekrardan duvara takmamız lazım. Bir de şöyle çekmecesini düzenledim. Bunlar hep böyle sinema üç boyutludan aldığımız gözlükler. E, bu da yedek kalem kutuları falan. Bunları da böyle düzenledim. E, ve şunlar var sırada. Bunlar şey, Aslı'ya saklayacağım kitaplar. Burada da çok fazla çok güzel kitaplar var. Asil mesela bu Leventleri çok severek okumuştu. E, çok fazla Levent var. Ondan sonra şu Cinaliler, bunlar benim kitaplığımdaydı. Yine bunlar da çok güzeller. Şöyle çok fazla kitaplar var. Bunlar e, çok popüler kitaplar bu son zamanlarda. İşte Mert Arık, Anıl Basılı. Yani Mert Arık'ın neredeyse pek çok kitabı var. Anıl Basılı'nın da aynı şekilde. Asil bunları dediğim gibi hep okudu. Şimdi bunları artık bir e, kolye koyup Aslı'ya kaldıracağım. Şimdi ortalık biraz dağıldı. Ben <laughs> şimdi şu yatağın üstünü falan bir toparlayayım. Bu çarşafı da bir değiştireyim. Ee, şurada böyle çöpler falan da çıktı. Ondan sonra artık bu odadan çıkalım. Asil'in kıyafet dolabında şöyle bir gözde de e, onun ıvır zıvırları vardı yine. Şöyle bir ne var ne yok bir ayıklayayım dedim. Ve böyle eski şeyleri koymuşum. Mesela Asil iki sene anaokuluna gitmişti. Şöyle iki tane portfolyo dosyası var. İşte e, gelişim raporları falan var şöyle. Bunları saklayacağım. Şu bir tanesi. Şöyle koyayım. Şu da yine bir sonraki sene gittiğimdeki işte böyle köpekler möpekler yapmışlar. Bunları şimdi tek tek göstermeyeyim, çok uzun sürer. Ee, onun dışında şöyle her yıl karneler. Bunları saklamayı düşünüyorum. Bu da anaokulunda çektirdiği mezuniyet albümüydü. Şöyle öğretmeniyle, Asiltoş'ta sınıf arkadaşlarıyla beraber.
Bu da birinci sınıfta çektiği şeyler. Okuma bayramı için hazırlanmıştı. Bu da oradaki e, fotoğraf çekimleri. Bu yine bir karnesi. Kaçıncı sınıfmış? Birinci sınıf karnesiymiş. Bunları böyle bir dosyaya koyup saklamayı düşünüyorum. Şu da İngilizce kursuna giderken böyle bir dosya hazırlamışlardı ama bunu tek tek çıkaracağım herhalde. Bunu saklamaya gerek yok. Şurada A dörtler vardı. Şunları kaldırayım. Bunlar da şey. Aslında çok böyle böyle şeyleri saklamayı sevmiyorum ben ama sadece birinci sınıfta ilk kullandığı matematik ve Türkçeyi saklayayım dedim. Şu matematikti. Mesela ilk birinci sınıfa başladığında şöyle sayılarla başlamışlar. Ee, bir de ilk Türkçe, işte yazı defteri diyeyim. İlk şu şekilde başlamışlar. Bunları saklamak istiyorum. Onun dışında da burada işte katılım belgeleri, yine anaokulu gelişim raporları. Şunların hepsi de işte e, aldığı karneleri. Bunları hep böyle bir şeye koyup dosyalayıp kaldırıp saklamayı düşünüyorum. Büyüdüğünde kendisine gösteririm. İşler bitince hemen böyle akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Şurada etli patates yemeği yapmıştım. Fatih birazını yemiş bunun. Burada da tersten makarna yapıyorum. Bunu Bursa'da çok yapıyorlar. Önce makarnayı yağda kavuruyorsunuz. Böyle birazcık kararıyor işte. Keyfinize göre, isteğinize göre. Sonra kaynar su döküyorsunuz. Tuzunu falan sonradan atıyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Biraz da böyle sulu bırakıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ee, şimdi bunun pişmesini bekliyorum. Asil de daha yeni okuldan geldi. Ee, ben de bir komşuma gittim. Ee, Aslı uyumuştu. Onu hemen Fatih'e bıraktım. Fatih bugün evde izinli. Komşuma bıraktım. Ay komşuma <laughs> bıraktım diyorum. Fatih'e bıraktım. Komşuma gittim. Bir kahve içtim. Vallahi çok iyi geldi. Böyle Aslı beni çünkü evde çok yoruyor. Hiç benden ayrılmıyor. Bir gidip böyle kahve içmek gerçekten çok iyi geldi. Gelince de makarnamı yaptım. Patatesi gitmeden yapmıştım. Böyle akşam yemeği hazır olunca güzel oluyor ya. İnsanın kafası da ne, yani adı konunca güzel oluyor daha doğrusu. Adını koyduğunda yemeğin yüzde ellisi bitmiş sayıyorum ben. Böyle şimdi bunu da bitirelim. Ondan sonra da afiyetle akşam yemeğimizi yiyelim biz artık. Şimdi ben evde yemekleri hazırlamıştım. Yemek yiyecektik. Annem aradı. Ee, yemek yapmış. Kardeşlerim falan da geliyormuş. Ee, hep beraber gelin dedi. Yemek yiyelim sizle dedi. Şöyle yemekler yapmış anneciğim şurada. Bu pilavı annem çok güzel yapıyor. Böyle kıymalı, soğanlı, havuçlu falan yapıyor. Suat bir telefon krizi geçiriyor da arkada onun sesi var. Şöyle taze fasulye yapmış. Ondan sonra burada da böyle patlıcanlı bir yemek. Burada da kuru fasulye yapmış. Şimdi biz sofrayı kuruyoruz. Afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz inşallah.
Sizi annemlerde yemekleri gösterip bırakmışım. Ee, kontrol ettim şimdi. En son orada e, video çekmişim. Aslında böyle ev hallerini falan çekecektim ama sohbet muhabbet böyle iyi gidince unutmuşum. Hiç aklıma bile gelmedi yani çekmek. Bu hafta babam da geldi çünkü. Yeğenlerim falan da oradaydı. Böyle yemek falan yedik. E, günü bitirdik. Biz artık eve geldik. E, şimdi çocukları da uyuttum. E, saat de epey geç oldu. E, şey yapacağım. Artık ben de uyuyacağım. Bu vlogu da burada bitireyim. İki günlük bir vlog oldu bu. Bu aralar çok fazla video atıyorum. Ee, böyle beğeniler falan da geliyor. Benim de hoşuma gidiyor. Vakit de buluyorum. Buldukça da atıyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Ee, lütfen beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda da beni yalnız bırakmayın. Ee, çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.